Tüm hızıyla devam ederken emeklilerin gözü de bayram ikramiyesine çevrildi. Bayram ikramiyesi Ramazan bayramında 1100 TL olarak ödenmişti. Dul ve yetim aylığı alanlara da ödenen emekli bayram ikramiyesinin ne zaman yatacağı ve Kurban Bayramı ikramiyesinin ne kadar olacağı merak ediliyor. Kurban Bayramı ikramiyesinin ne zaman yatırılacağı açıklandı. Vatandaşlar bayram ikramiyesi ne zaman yatacak öğrenmek istiyor. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala bayram ikramiyesi tarihlerini haberimize ekledik. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı beklenen tarihleri duyurdu. İşte bayram ikramiyesi 2022 son dakika bilgisi. 2022 Kurban Bayramı ikramiyesi için artık sayılı günler kaldı. Bayram ikramiyeleri her yol bayramdan önceki hafta ödeniyor. Yaklaşık 5 milyon emekli, dul ve yetimin faydalandığı emekli bayram ikramiyesi özellikle Kurban Bayramı öncesi bayram alışverişi yapacaklar tarafından heyecanla bekleniyor. Peki, emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? 2022 Kurban